Ya Rabbel Alemin, kalbimizdeki kırıkları sen biliyorsun. İçimizdeki fırtınaları dindirecek olan da sensin. Gözümüzün görmediği, dilimizin söylemediği tüm kusurlarımızı sen affet. Ne olur affet bizi, nefsimizin karanlığından, şeytanın vesveselerinden uzak tut. Kalbimize nur, ruhumuza huzur indir. Günler geçiyor, zaman akıyor. Sözler yoruyor, insanlar kırıyor. Hayat bizi yoruyor Allah'ım. Bize iç huzuru nasip et. Kalbimizi genişlet. Daralan göğsümüze ferahlık ver Allah'ım. Ruhumuzu sıkıntıdan, zihnimizi dağınıklıklardan kurtar. Günümüzü bereketli, gecemizi huzurlu eyle. Bizi iyi insanlarla karşılaştır. Kötü niyetli olanlardan uzak tut. Kalbimizi sevgiyle, hayatımızı hikmetle doldur. Bize sağlıklı, huzurlu ve birlik içinde bir yuva nasip eyle. Evlatlarımıza hikmet, hayırlı ömür ve güzel ahlak nasip eyle. Evimizin içinde rahmetin dolaşsın. Kavga yerine anlayış, kırgınlık yerine muhabbet, sessizlik yerine dua, gürültü yerine huzur olsun. Ailemizle geçirdiğimiz her an bereketlensin. Rızkımız çoğalsın, şükrümüz artsın. Bizi birbirimize değil, sana bağla Allah'ım. Her zorluğu birlikte aşmayı nasip eyle. Hatalarımızı örten, kalplerimizi yumuşatan, bizi sabırla saran bir rahmet ver Allah'ım. Her şey zor gibi görünse de sen kolaylaştırırsın. Her kapı kapansa bile senin kapın hep açıktır. Bizi sabırsızlıktan, karamsarlıktan, acelecilikten uzak tut. Kalbimize sabır, gözlerimize umut, dilimize şükür ver. Umutsuzluk çöktüğünde senin kudretini hatırlayalım. Yollar karardığında senin nurunla aydınlanalım. Kalbimiz kırıldığında adını anınca toparlanalım. Hayat üzerimize geldiğinde seninle dirilelim. Rabbim, sen bizi yalnız bırakma. Varlığınla sükunet bulalım. Umudumuzu hep diri tut Allah'ım. Hayat zor, dünya geçici. Ruhumuzun sığınağı yalnız sensin Allah'ım. Kabirde nurumuz ol, sıratta hızırımız ol, mizanda sevabımız, mahşerde affımız ol.
Sevdiklerimizle birlikte cennetinde buluşmayı bize nasip et. Bu dünya ayrılıklarla değil, ahirette vuslata mazhar eyle bizi. Kalbimizde ne varsa dile dökmediklerimizi de sen biliyorsun. Her niyetimizi en iyi şekilde gerçekleştir Allah'ım. Amin.